Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Transfer raporuyla beraberiz. Sizinle beraber gündemi değerlendireceğiz. Transfer haberlerini vereceğim sizlere. Önce Fenerbahçe'den başlayalım. Yıllardır bir türlü Türkiye'ye gelemeyen, her sene yazılıp çizilen ama bir türlü gelemeyen Brezilya stoper Juan Jesus var. İlk sırada Fenerbahçe için yapacağımız haberde. Fenerbahçe Roma forması giyen yirmi dokuz yaşındaki Brezilyalı stoper, sol ayaklı sol stoper Juan Jesus'la ilgileniyor. Zaten bu ilgi daha önceden vardı. Beşiktaş ve Galatasaray da daha önceki dönemlerde bu oyuncuyla ilgilenmişti ama bir türlü Türkiye transferi gerçekleşmedi. Inter'de de başarılı sezonları var. Gerçekten ayağı iyi bir oyuncu, mücadeleci, savaşçı, tek hamlesi güçlü bir oyuncu. Fenerbahçe özellikle stoper bölgesinde çok sorun yaşıyor. Ben Fenerbahçe'nin en az iki tane oraya direkt ilk on bir oynayacak stoper alacağını düşünüyorum. Ee, bakalım neler olacak. Ama eğer gerçekleşirse Juan Jesus transferi e, bence başarılı bir transfer olur Fenerbahçe için. Geçiyoruz ikinci haberimize. Fenerbahçe stoper dedik. Stoperle devam ediyoruz. Barcelona'nın e, genç oyuncusu Schalke'de sezonu geçirdi kiralık olarak ama Schalke onun e, bonservisini almadı. Opsiyonu biraz yüksek geldi. Demek ki o performansı yeterli görmediler ama Jean-Clair e, Todibo gerçekten iyi bir ayağı var Todibo'nun. E, kaliteli bir oyuncu. Yani tekniğinden dolayı bu e, iyi top dağıtmasından dolayı defansif orta saha olarak da oynayabiliyor. Yani e, ayağı güçlü bir oyuncu. Ancak e, genelde onu stoper e, izlemeye alıştık. Fenerbahçe'de de stoper olarak e, değerlendireceğini düşünüyorum. Özellikle e, Mundo Deportivo gazetesinde de e, yayınlandı bu haber. Fenerbahçe Barcelona'dan iki genç. E, dün size Musa Wague'yi ben duyurmuştum. E, söylemiştim, buradan analiz etmiştik. Onun dışında da yine Barcelona'dan yirmi yaşındaki genç stoper Jean-Clair e, Todibo'yu istiyor Fenerbahçe. Fransız stoper gerçekten e, kaliteli, potansiyelli bir oyuncu yine. E, ben yani Barcelona'nın kendisinin e, rotasyonda kullanabileceğini düşünüyorum ama e, yani verilen haberde Ali Koç'un e, Barcelona'ya olan iyi ilişkisinden dolayı iki oyuncuyu kiralık olarak Fenerbahçe'nin kadrosuna katacağı e, söyleniyor. Eğer ki gelirse yine dediğim gibi Fenerbahçe'nin zaten o mevkide eksiği var ve kaliteli bir oyuncuyla orayı doldurmuş olacak ki eğer e, ciddi e, yatırabileceği bir opsiyon da koyarsa Fenerbahçe için çok iyi bir transfer olabileceğini düşünüyorum. Onun dışında Fenerbahçe'de e, yerli eğilimi var. E, genç oyuncular kazandırmaya çalışıyor takıma. E, biliyorsunuz Berke Özer vesaire e, bu tür yatırımları geçen sezon yapmıştı. Bunlara bu sene de devam edecek gibi duruyor. İlk aday Erdem Çetinkaya. Osmanlı Spor forması giyiyor forvet oyuncusu. Geçen sezon on beş gol barajını aşmıştı. Bu sene yine aynı maç sayılarına ulaştı ama gol sayısı olarak düşük kaldı. on dokuz yaşında genç bir oyuncu, potansiyeli var Fenerbahçe'nin gündeminde ve en son olarak da Göztepe'nin orta saha oyuncusu Efe Binici var. Yine on dokuz yaşında Fenerbahçe'nin gündeminde.
Bunlarla da e, geleceğe yatırım yapmayı düşünüyor Fenerbahçe. Bakalım bu politika e, nasıl işleyecek, hep beraber göreceğiz bunları. Fenerbahçe'den sonra e, geçiyoruz Beşiktaş'a. Beşiktaş'taki ilk haberimiz ise önce bir hayırlı olsun diyelim. Genç Joel Eto'yu transfer etti Beşiktaş. Altyapıda denediler. Gabonlu oyuncu on dokuz yaşında, merkez orta saha oynuyor. Kenarlara kayabiliyor. Gerçekten şöyle baktığım zaman çok rahat bir görüntüsü var. O yaşta bu kadar rahat top oynamak gerçekten farklı bir meziyet olsa gerek. Hani gerçekten saha içinde ekstra işler yapabilecek bir yapısı var sanki böyle. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti ama yine de sahada vereceği performans önemli. Ama dediğim gibi o rahatlığı, o tekniği sanki onu iyi bir yerlere getirebilecekmiş gibi görünüyor. Büyük ihtimalle Beşiktaş'ta ilk sezon U on dokuzda oynayacak ama performansına göre belki A takıma da çekilebilir. Beşiktaş'a hayırlı olsun diyelim öncelikle Eto için. Gabonlu oyuncu. Gabon'da da gerçekten coşkuyla karşılandı her yerde. Bütün medyalarda neredeyse yazdı Eto transferini. Beşiktaş için e, ikinci haberimiz e, yine bir stoper, e, defans oyuncusu, yani yer yer e, sol bek oynadığında, bek oynadığında gördük. E, Awaziem, Portolu Awaziem var Beşiktaş'ın gündeminde. Chidozie e, Awaziem henüz e, yirmi üç yaşında, Nijeryalı oyuncu, Porto forması giyiyor ve e, Leganes'te kiralık geçirdi sezonu. Daha önce de Çaykur Rize'de kiralık olarak e, gelmişti Awaziem. Potansiyelli bir oyuncu olarak alınmıştı Porto, gerçekten büyük umutlarla almıştı ama bir türlü e, o seviyeye çıkamadı ve kiralık olarak e, sürekli kulüplere göndermeye başladılar. Beşiktaş onun son talibi. Eğer ki e, bonservisinde anlaşabilirlerse bonservisiyle, çünkü yedi milyonluk bir e, bütçe konuşuluyor diye biliyorum. Eğer o olmazsa da Beşiktaş onu yine belki kiralık ve opsiyonlu bir şekilde takıma katabilir Awaziem için. Bakalım e, neler olacak. O da gerçekten büyük umutlarla Porto'ya transfer edilen, Porto'nun e, scoutları keşfettiği güzel bir oyuncu. Ama e, dediğim gibi bir türlü o seviyeye çıkmadı. Bakalım e, belki Beşiktaş'ta kendini bulabilir eğer ki transferi gerçekleşirse. Beşiktaş için son haberimiz bir e, kaleci transferi Stanislav Krisyuk. Krisyuk e, Krasnodar'da forma giyiyor. yirmi dokuz, e, yirmi dokuz yaşında Rus kaleci. E, o da e, bence Beşiktaş'ın bu tür bir kaleci alması gerekiyor. Neden diye sorarsanız yani çok büyük paralar verip transfer yapmasına bence gerek yok. Çünkü e, Yani ileride gelebilecek bir e, zaten e, konuşuluyor, büyük ihtimalle gelecek ama e, nedenli olacak e, tam bilmiyorum ama e, yabancı kuralı değişeceği için bence genç bir kaleci olursa, e, Türk bir kaleci olursa Beşiktaş için iyi olur. Ersin potansiyelli. Gerçekten ben beğendim. Üstüne koyabilecek bir kaleci. Kaleci nasıl kendini geliştirir? Oynayarak gelişir. Eğer ki e, bu tür böyle hani çok maliyetli olmayacak bir kaleci alıp Ersin'le beraber e, değişmeli oynatırsanız, Ersin'i de o arada hazırlarsanız ileride zaten kalenizi uzun yıllar koruyabilecek e, bir e, kaleciye sahip olmuş olursunuz. O yüzden e, yani bu isim e, Chris Hughes olmasa bile bu tarz bir kaleci olmasını bekliyorum ben Beşiktaş için. Çünkü gerçekten Ersin e, güzel bir görüntü verdi. İleriye dönük e, bence Beşiktaş'ın kalecisi olabilecek potansiyele sahip. E, bekleyip göreceğiz Beşiktaş'ın kaleci için izleyeceği rolü. Geçiyoruz Galatasaray haberlerine son olarak. Galatasaray'da da yine e, hareketlilik var. İlk olarak e, şöyle Yusuf e, Belaili var. Çok konuşuluyor. yirmi sekiz yaşında e, Cezayirli oyuncu. El Ahli'de forma giyiyor ama e, çok ciddi ciddi yazılıp çiziliyor. Ben e, Belaili'nin Galatasaray açıkçası geleceğini düşünmüyorum. Özellikle de bu e, yabancı kontenjanı düşerse eğer geleceğini hiç ihtimal vermiyorum. Çünkü yani e, Galatasaray'da çok Belaili var. Adem Büyük e, bence Belaili'den daha iyi bir oyuncu. E, Jibi Durbaz desen yine Belaili ile e, bence eşit seviyede bir oyuncu. Yani Belaili çok böyle ekstra bir oyuncu değil. E, bilmiyorum artık neden bu kadar yazılıyor, çiziliyor. Nedenli e, ciddi bir ilişki var bilmiyorum ama ben e, Belaili'nin Galatasaray'a geleceğini açıkça e, düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. İkinci olarak Galatasaray'da Muslera sakat. Eğer ki e, yabancı kontenjanı düşerse e, yine iki tane yabancı kaleci Galatasaray için bence lüks olur. İlk e, olarak e, belki yerli bir kaleci düşünebilirler ama e, yine ben size bir e, gündemde isim söyleyeyim. Diego Meireles Costa. Porto'nun yirmi yaşındaki potansiyelli kalecisi bir türlü e, çok e, şans bulamadı ama eğer ki takıma kazandırılırsa e, belki Muslera'yı yedekleyecek bu sezon için sadece kiralanabilir de e, belki e, bonservisiyle de alınabilir. Çok e, potansiyelli, gerçekten gelecek için çok iyi bir kaleci. Porto verir mi bilmiyorum. E, hani bence çok kolay olmaz bu transfer. Çok forma şansı vermedi. Bu sezon yaklaşık bir on bir maç falan oynadı ama e, Porto'nun gelecekteki e, kalecisi olarak bakılıyor Diego e, şey, Diogo Meireles Costa'ya. Bakalım bu transfer e, nasıl olur? Galatasaray için eğer olursa iyi olur ama Ben şöyle düşünüyorum. Belki Okan Kocuk'la, çünkü Muslera Kasım'da dönmesini bekliyorlar. Ee, hani Muslera yaklaşık bence bir üç dört sezon daha çok rahat bu performansı sürdürür. Daha uzun yıllarda götürebilir. Henüz otuz üç otuz dört yaşında bir kaleci. Yani otuz sekiz kırklarda da oynayan kaleciler var ki Muslera'nın yapısı da buna uygun, çalışkan bir kaleci. Sakat haliyle tesislere gelip çalışıyor. Bu yüzden ben ilk olarak Galatasaray'ın yerli bir kaleci, idareten yerli bir kaleci alabileceğini düşünüyorum. Belki de Okan Kocuk'la biz e, sezonun ilk iki üç ayını idare edebiliriz de diyebilir kaleci transferi için. Evet, geçelim asıl e, bomba haberimize Galatasaray için. E, Andone'den önce yazıldı, çok e, uğraşıldı ama olmadı. Ben e, bu transferi bu yaz olabileceğini düşünüyorum ama oyuncu performansını gerçekten katladı. E, o yüzden eğer böyle bir transfer olacaksa da Galatasaray'ın elinden hızlı tutması gerektiğini düşünüyorum. Alfredo Morales yirmi dört yaşında, Rangers forması giyiyor, Kolombiyalı oyuncu. Gerçekten tam bir gol makinesi. üç sezondur yirmili gollerin üstüne çıkıyor, otuzu da aşıyor. Gerçekten kaliteli bir oyuncu. Çabuk, böyle Falcao'nun eski tarzında, böyle Rodrigo Bacca'nın Sevilla tarzında ki hali. Gerçekten iyi bir oyuncu. Gol yollarında bitiriciliği üst düzey, gol, gol sayısı sürekli yüksek bir oyuncu. Fuleli, kendi topunu taşıyabilen kaliteli bir oyuncu. Biraz hava toplarında zayıf kalabilir. O da boyu zaten boyu gereği de olabilir bu. Biraz kısa ama gerçekten çok hani fırıldak deriz ya, her dalda oynuyor. Ora, ileri karıştırıyor vesaire. Birçok iş yapabiliyor. Ben Galatasaray geldiği zaman da çok ciddi katkı sağlayacağını düşünüyorum Alfredo Moreno'nun. Son olarak ise Galatasaray'da yine geleceğe yönelik bir transfer harekatı var ama ciddi de bir rakip var. Mehmet Arslanboğa, Başakşehir'in stoperi, on altı yaşında, Sassuolo'ya daha yakın duruyor Galatasaray'dan. Menajeri aracılığıyla da Sassuolo'yla ilişkisi iyi. Büyük ihtimalle Sassuolo'ya gidebilir ama Galatasaray'da devrede belki Fatih Terim faktörüyle de Galatasaray bu transferi bitirebilir. Bekleyeceğiz ama şöyle söyleyeyim size, mükemmel bir tekniği var. Defanstan harika top oyun kuruyor. Bazen bir alıyor defanstan, slalomla, çalımlarla ileriye kadar topu tek başına götürebiliyor. Acayip meziyete sahip. Yani kanada koysan kanat oynar, forvete koysan forvet oynar. Böyle bir tarz oyuncu. Çabuk, ayakları çok iyi bir oyuncu. Gerçekten harika bir stoper. Ee, ama e, bildiğim kadarıyla Sassuolo'ya daha yakın, Galatasaray'ın da bir çabası var. Bu transferde nasıl sonuçlanır hep beraber bekleyip göreceğiz. Transfer haberlerimizi kaçırmamak ve bize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Like atın. Bugünlük bu kadardı. Videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.